Evet abi, Bannerlord'da en son nerede kalmıştık? En son şuradaki Baltakant'ı isyancıların elinden geri almıştık. Ve burada Batanya ve Vlandia ile savaş halindeydik. Ben de aynı Batanya ile barıştım abi, haraç alarak. Batanya çok güçsüz. Bir de yani ordu bölünsün istemiyorum yani. Köyleri möyleri yağmalıyorlar. Vlandiyalılarla zaten çok bir sürtüşmemiz yok. Ama Batanyalılarla barışınca bunlar bizle barışmadı. Onlarla da barışırız zamanla. Yani benim buradaki asıl amacım şurası var ya, şu güney. Şurayı yutmak abi. Burayı yutayım, geçeyim istiyorum. Hatta güneyden de iki tane şey buldum yani. Klan buldum. Bir tanesi benim çocuğumun evlendirdiğimiz birisi vardı, Apis diye. Onun klanı. Onu gidip ikna etmeye çalışacağım. İlişkimiz 75 ama gerizekalı tutsak alınmış. Bir tane de Baranor var. O da tutsak alınmış. Ve bak şöyle bir şey göstermek istiyorum. Abi Rage'yi biliyorsunuz. Güney İmparatorluğu'nun kraliçesi. Klan gücü 40. 40 kimse kalmamış. 40 klan gücü. 40. Temion'un 1571 abi. Apis'in de 42 lan. Kızımı verdim lan ben buraya. Abi rezalet rezalet ülkeler ya. Rezalet. Şu 195 olanla şu 42 olan almaya çalışacağım. Ordumu yenilemeye çalışıyorum şu anda. Birkaç asker masker bir şeyler alıyorum. O tarafa doğru bir gidelim bakalım. Hayır bir de şöyle bir şey var. Benim oyun hard diskteydi, tamam mı? Ben de dedim ki oyunu SSD alayım. SSD bu arada fark ettiriyor. Ondan sonra ben oyunu SSD almak istedim ama benim oyun Epic Games'te. Şimdi Epic'te de oyunu bir yerden bir yere taşıyamıyorsun. Ben baktım abi SSD'de de Epic diye bir dosya var. Aynı dosya, birebir aynı. Dedim oraya taşıyayım o zaman. Kendim kopyala yapıştır yaptım. Ondan sonra bir baktım abi oyun Epic'te yok olmuş. Ama oyunu kopyaladığım yere girip girebiliyorum. Yani bu ne demek? Güncelleme gelirse büyük ihtimalle benim oyun güncellenmeyecek. Hiç uğraşasım, baştan o kadar şey indiresim de gelmedi. O yüzden öyle duruyor ya. Ah Onira, Ragia'nın şeyi de burası. Aa kızım burada lan. Kızım Danüstika'daymış. Konuşayım bari. Nasılsın kızım? Baba uzun zaman oldu. Ah be güzelim. Güzel kız da ha. Annesi babası güzel olunca tabii. Balta Kant'ı ele geçirdiğini duydum. Aa ne diyorsun ya? Konuşmak istediğim bir şey var. Aa efendim, Ragi hakkındaki düşüncelerin ne ya? Bu mesleği ailemiz adına konuşan kocam Apis'le konuşmalısın diyor. Yine diyalog yok. Yine kendi kızımla konuşamıyorum ya. Apis burada mısın? Şu İrya'da bir yerin klanın başıydı galiba. Aa bu da Apis'in klanındanmış. Tamam. Abi Vlandia ile barış yap diye bir teklif geldi ve bir yerin sahibi ben oldum. Nereye ele geçirdiniz lan? Oo helal olsun lan size. Helal olsun. Ben siz de bir yerlere ele geçirebiliyorsunuz ha. Vlandia ile o zaman hemen barış yapalım. Ülkeyi şöyle bir boşa çıkaralım ki Güney İmparatorluğu'na hunharca dalalım yani. Önce kızımı bir düşman ellerinden kurtarayım da ondan sonra. Flintolk'un yeni sahibi kim olsun diyorlar. German olsun diyen bir yoğunluk var. İyi, German'a senin olsun bakalım. Aha. Peace buradasın. Konuşalım bakalım. Dostum uzun zaman oldu diyor. Bak bu çocuk bana dostum <laughs> falan diyor. <laughs> Şimdi ağzına vuracağım yani. Efendinin hakkındaki düşüncelerin neler dedim. Tam olarak ne diyorsun dedi. Evet. Sen benim dostumsun ama yine de bu tehlikeli bir konuşma. Allah Allah. Arkadaşın olarak. Aa. Arkadaşın olarak bu konuşmayla ilgili başka hiç kimseye tek kelime bile etmeyeceğimden söz veriyorum. Sözümüzü verdik, kritik başarıyı vurduk. Pekala buna karşı çıkamam. Efendime bir yemin ettim dedi. Temion sözünde durmadıysa... Ana, Temion ülkenin başına mı geçmiş? Temion sözünde durmasıyla tanınmaz diye bir seçenek var. Eğer o sana ettiği yemine sadık değilse ona karşı yükümlülüğün kalmamış olur diyorum. Başarılı. Ulan Temion mu geçti güneyin başına? Para istiyor. Abi otomatik teklif yapamıyorum. Bir dinar kabul ediyor musun?
Ana geldi lan. Bir dinara geldi ha. O kadar mı istekliydin lan? Abi güneyin başında Temion mu var? Lider Temion mu? Oğlum Ragea? 2 gün önce ölmüşsün. Lan daha yeni konuştuk görüştük. Şaşırdım ha. Ragea yaşlılıktan öldü diyor. 80 yaşındaymış be. Ulan vay anasına be. Bak Ragea'nın ölümü görüyor musun? Ülkeyi nasıl bir anda sarstı. Lordlar kaçmaya başladı işte. Şimdi bizim konuşacağımız bir kişi daha vardı. O da Julius klanından Baranor. En son Danistika'da gözükmüş diyor. Biz Danistika'dayız zaten Baranor. Sen de buradasın zaten, o zaman konuşalım. Senin hakkında ne düşündüğümü biliyorsun. Umarım bu önemli bir şeydir diyor. Acaba ilişkimiz kaçtı? Baltakant'ı ele geçirdim. Herkesi duymuş abi. Allah, biz kaç tane yer ele geçirdik lan. Efendinin hakkındaki düşüncelerin tam olarak ne diyorsun diyor. Senden hoşlanmıyorum bile. Böyle bir meseleyi seninle konuşmamı mı bekliyorsun? Ne yaptım sana lan? Namımı duymuş olmalısın. Biliyorsun ki güvenle ihanet etmek benim çıkarıma olmaz. Etkisiz. Aa, o zaman %83... %83'te bu başarılı, evet. Bir çifte ver de bu yapıştırayım be. Her zaman Temion'un yanında yer aldım. Temion'un benim yanımda yer alıp almadığı ise başka bir mesele. İçte bir kırıklık var. Bir sinirlenmiş bir şeylere. O yüzden buradan Temion hizmetlerinin karşılığını gerçekten ödedi mi diyoruz ve başarılıyı vuruyoruz. Evet, haklı olabilirsin. Neden şimdi taraf değiştireyim? İnsan kendini bir kere asi ilan edince geri dönüşü olmaz genelde. Adil bir hükümdar için savaşırken can vermek, adil olmayan bir hükümdarın idaresi altında yaşamaktan iyidir diyerek Temion'a bir darbe daha vurdurabilirim. İnan ki bana erken gelenlere karşı cömert olacağım, geç gelenlere karşı o kadar cömert olmayabilirim de bir seçenek. Kazan bu. Net bu ya bu. Temion'a bir darbe daha vurduk ve başarılı abi, evet. Beni hiç sevmeyen bu adam bile 324 bin dinara bana geliyorsa başarılı abi. Yeni klanlar katıldı bize. O yüzden tez zamanda Güney İmparatorluğu'nda bir savaş ilan edilmeli. Bakıyorum, savaş ilan etmek isteyenler %100 oranında savaş ilan edilmek isteniyor ve savaş ilan edildi tabii ki de. Aa, hayır. Hayır, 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 hayır. Kızım filan Danistika'da olduğu için hepsi bir anda tutsak olmuş oldu ya. Ya kendi ellerimle kızımı düşmanın eline verdim. Temion canını almaya geliyorum Temion. Kurulsun ordular. Temeon. Bu bak, bu Temeon, bu da Temion. Bunları karıştırmayın. Yanlışlıkla başka adam öldürmeyelim yani. Baranor'un birliğine yardım ediyorum bir de. Baranor sen de ne karaktersiz adamsın lan. Dün geldin bugün eski dostlarını kesiyorsun. Git kardeş git. Adam direkt Danistika'yı kuşatmaya geliyor. Şu Lakalion var ya. Yeni ordular kuruldu. Baranor oradan 16 tane asker çekti. Kızımı tam tekrar yanıma aldım diyordum. Abi Hüsnü Falk'ı biri mi kuşatıyor şu anda? Böyle bir çılgınlığı kim yapıyor acaba? Temion sen 440 kişiyle Hüsnü Falk'ı kuşatabileceğine inanıyor musun paşam? Hüsnü Falk'ın savunanı yok. Ben şuraya bir gideyim. Şuraya bir gideyim. Şu kim? Adram. Adram gel. Sen gel. Sen gel. Sen de gel. Siz gelin bana bir katılın bakayım. Bunların orduları da şu an güçlü olabilir ha. Bana gelmesini beklediğim bir kişi daha var. Geliyor geliyor geliyor. Abi gece olacak ama. Gece olacak. Sabaha kadar dayan. Oo, nereye gidiyorsun? Danistika'ya gidiyorsun ha. Gidemezsin. Geri dön. Geri dön. Şimdi gel bakalım. Yakalandın yakalandın. Kaçma. Kaçarken akşam edecek ya. 2 gündür kovalıyoruz adamları ya. Evet, İmparator Temion. Hayırlı olsun kardeş. Ama savaşta olduğumuzu biliyorsun. Tamam, şöyle güzel ya. Oğlum bayağı atlıları var ama ha. Bu orduyu kestik mi yani? Bunlar zaten yok olmuş bir yerdeler. Bir de bu orduyu kesince iyice biterler. Gelin kardeş gelin.
Hadi bakalım. Charge'layın bakayım atlılar. Infantry sen de charge'la. Adaleti çektim abi. Adaleti çektim, geliyor. Önümüzü göremiyoruz ki abi. Bize bir şey salmadınız ha. Oğlum. Evet, piyade oynamak zevkliymiş. <laughs> Oğlum iki baltaya mal olduk da bu arada bunlar iyi ya ha şu anda. Fena bir zarar verdiler bize yani. Benim ölümüm hele. Oğlum nasıl kaybediyoruz lan? Allah'tan benim okçuları sabit bırak dedim de şey düzen bozmadılar ya. Benim okçular adamın piyadeleriyle mi dövüşüyor şu anda? Böyle bir şey yaşanmıyordur umarım. Abi neyse kazandık da yani. Oğlum çok fena bir kayıp. Çok fena bir kayıp verdik. Ben öyle alırız alırız diye rastgele daldıydım. Meğerse bu elit bir orduymuş yani bu. Herhalde bak bayağıdır bunlar savaşmıyor ya. Bir de az kaldılar. Uzun süredir biriktirdikleri bir ordu herhalde bu. Ama hepiniz serbestsiniz, ilişkimiz artsın. Baksana tutsaklara. Elit İmparatorluk katafraktı almışız 13 tane. İmparatorluk lejyoneri falan almışız yani. Bu hayvan gibi bir ordu var burada. Allah'tan benim ordu da güçlüydü de patates ettim adamları yani. Sanki ben etmişim gibi. 18 tane imparatorluk saldırı atı düştü abi, sen ne diyorsun ya? Neyse bunların bu ordusunu yalan ettik. Şu Danistuka'ya bir gidelim. Çünkü şu adam Danistuka'yı kuşatmaya geliyor. Ona bir yardım gerekebilir. Danistuka da düşer biliyor musun? Oğlum bizim bir ordu vardı. Dağıldı mı lan ordu? Buraya şey yapmaya geliyordu. Bende nüfus yok ki. Bende 170 tane nüfus kalmış lan. Şu orduyu bir dağıtayım bari. Harbi nüfusum yok ha. Evet İracım, evet. Evet savaştayız biliyorsun. Tutsağımsın. Ne oylaması geldi? Batı İmparatorluğu'na savaş aç. Abi Batı'ya şu anda savaş ne alaka ya? Şu güneyi bir yutaydık ya. Orada bak, orada Serion. Serion ordusu abi 170 kişiyim az mı şu anda? Vostrum'un da savunucusu çok ya. Allah, orada bizim adama daldılar. Şimdi ne olacak orada? Ha oğlum kafa kafaya bir saldırıya girmek zorunda kaldık şimdi. Adamlar da zor iyileşiyor ya. Neyse bunlara karşı bu çocukluk yapmayalım artık. Emin adımlarla ilerleyelim.
Forward!
Ama bu iki kişi de kesilir yani. Aa öldün zannettim, saldım seni ha, helal olsun. Helal olsun ama peşindeyim.
Hey, raise soldiers! Loose formation!
Şöyle bizim okçulardan bir faydalanalım hemen. Bunları bir tahrik. Yavaş yavaş eritiyoruz abi. Bizde Batanya Fiyan şampiyonu, İmparatorluk arbaletçisi falan bizde hey maşallah okçuları var ya. Oğlum Batanya Fiyan şampiyonları ne öldürüyor be. Yanaşamadan eridi lan adamlar zaten. Yavaş yavaş geliyorlar, yavaş yavaş. Vallahi. Ölmeyeyim ben, şöyle arkaya geçeyim. Atlıları bir getir paşam. Atlılar bir gelsin. Piyade hazır ol. Dağılma piyade, dağılma. Şimdi dal piyade.
Çok güzel, çok güzel. Tertemiz, tertemiz. Sıkıştır onları arada, sıkıştır. Tertemiz zafer abi. Tertemiz zafer. Tamamdır. Güçleri iyice kırıldı. Hadi serbestsin bakalım. Hadi sen de serbestsin. Batı İmparatorluğu'na savaş açmak istemiyorum ya. Bir yerleri yağmalamayın oğlum. Kuşatın lan. Abi karar vermelisin diyor ya. Zorla bana savaş açtıracaklar Batı'ya ya. Ne yapacağız? Nüfus kasıp kendimiz alacağız Güney'i. Bir asker toplayayım da öyle geri geleyim bari. Güney İmparatorluğu'ndan birini daha esir almış bizimkiler. Ya Asaraylar bize savaş ilan etti ha. İlk kez Asaraylarla savaşacağız galiba. Ya güçlendik diye oyun bütün düşmanları üzerimize salıyor abi. At üzerimize at, fark etmez. Tamamdır, ben şimdi Paykon da benim şehrimdi bu arada. Şu tarafa doğru bir gideyim. Burada bizim ordular var. Buradaki ordular ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyorlar abi. Bir kaleyi kuşatıyormuş. Tamam, şu kaleyi kuşatıyor. Güzel. Danistika kuşatılıyor mu? Hemen yardıma gitmeliyim. Hemen. Hemen yardıma gitmeliyim. Hatta yakınlardaki lordları da çağırayım. Bana katılıversinler o sırada ki orayı düşürelim hemen. Umarım adam gibi bir orduyla gelmişsindir diyecektim. Gelmemişsin ama ya. Bu kuşatma kalkar abi. Bizim şey de yalan olur ya. Harcadığımız nüfus. Zaten nüfus yok. Ucu ucuna bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Baksana vazgeçti. Şu kuşatmaya geliyordu, o da vazgeçti. Oğlum korkmayın, gelin kuşatın lan. Neyse şu bir kuşatmaya gidiyor, ona bir yardıma gideyim bari. Şurayı kuşatan varmış. O şu yardıma gidiyormuş, oraya gitsin. Ben de buraya gideyim. Buranın savunucusu çok az abi, tamam. Devam eden kuşatmaya katılalım. Hemen burayı düşürelim. Orduya yardım et diyoruz. Asker gönder diyoruz. Tertemiz bir zafer alıyoruz. Buradan da bize düşen askerler oldu. Süvariler, müvariler, okçular filan. Level atlayanlara da hakkını verelim. Bize katılmak isteyen tutsakları da alalım. Güzel. Devam et. Çıkış. Burası takılsın onlar. Şu Danistika'nın Abi şu, bak yukarıda bir tane kalemiz şey yapılıyor şu anda. Çok uzakta. Çok. Aşırı uzakta. Bizim ordu tamamen buraya yönelmiş durumda şu anda. Bu kaleyi bak, şu daha yeni fethettiğimiz kaleyi Baranor'a veriyoruz abi, görüyor musun? Bizim damat da istiyor ama damat sen bir bekle. Baranor kardeş hayırlı olsun ya kalen. Bize gelenler böyle ödüllendiriliyor. Sen beni pek sevmiyordun ama. Bak buradaki ordular var. Bak bunların gelip de şurayı bir kuşatması lazım ki ben bir destek vereyim, bir şeyler yapayım ya. Orada ne oluyor? Orada bir fight çıktı. Aa biz şeyle de savaşıyoruz değil mi? Aseraylarla da savaşıyoruz. Oo evet. Biraz derin bir mevzular yani. Şu Aseraylar ama şurada sıkıştırılmaz mı? Orada pirana sürüsü gibi yapış yapış Aseray yapış. Vallahi şu an kime saldırıyoruz hiçbir fikrim yok. Aseraylara saldırıyormuşuz. Aseraylara da yalan ettik ama bunları tutsak alalım. Lan bari şu kaleyi falan düşüreydiniz ya. Oranın da iyi savunucusu varmış. Matvan'ın ordusu. Dağıldı mı lan ordu? 500 kişi var ya Danistika'da. Baragos Kalesi'ni savunmaya gidiyor birisi. Bak bizden iki tane kale şu anda kuşatılıyor abi. Batı İmparatorluğu burada olmamızdan faydalanıyor ya. Aşağılık Batı. Şu Danistika'ya saldırsam, oraya çöksem. Bak bunlar çünkü buraları bıraktı artık savunmaya gidiyorlar. Orduya bütünlük bassam 28 gidiyor. Şu yakınlardaki adamları bir çağırsam şöyle. Harcayayım bu kadar. Tamam mı? Şu Danistika'yı düşüreyim ya. Üzerime şöyle 1000 kişi falan gelsin. Hatta 1000'de bayağı aşacağım 1000'i.
Danüstika şak diye düşer yani. Şu gezgin Dima'ya yardım et. Manyak bize güvendiğine saldırdı ya. İçeride birilerinin birliği var. Onlar bir çıksın orada. Bir çıkın paşam, aynen aynen. Gidin hadi gidin. Hayır kovalama onları bak. Sonra kaleye giriyorlar ya. 2000 kişiyle de buraya herhalde alırız diye düşünüyorum. Önce bir şey basalım bütünlük. Şurayı kenti kuşatalım. Şimdi her tarafta bir saldırılar maldırılar bir şeyler olduğu için çok takip edemiyorum. Bir de artık yani bak kuşatma yaparken abi şu şeyi kullanamıyoruz ya. O çok kötü oldu yani. Bir anda düşüyor çünkü şeyde, bütünlükte. Önceden mancınık yapıp yani duvarları yıka yıka giriyorduk, artık onu kaldırmışlar yani. Asker gönderelim, kayıp vereceğiz. Vereceğiz ama yapacak bir şey yok. Bayağı bir kayıp verdik ama olsun. Şuradan artık aldıklarımızı da telafi edelim şöyle. Merhamet gösterdik. Tamam. Burada da bir süre bekleyelim. Danüstika bizim oldu. Danüstika bizim oldu. Danüstika'nın sahibi olarak da yine Baranor öneriyorlar bak. Buraya ama Apis'e vereceğim abi. Çünkü damat yani. Sonuçta kızımın geleceği için burayı verdim. Orduyu bir dağıtayım. Orduyu bir dağıtayım. Ordu bir gitsin. Ama ben burada bekleyeyim. Bir süre burada bekleyelim bakalım. Abi Hüsnü Falk'ı kuşatıyorlar. Orayı savunmaya gidiyorlar bizimkiler ya. Bu her yandan saldırılması bizi çok kötü etkiledi. Hem de Batı ve Asera gibi iki güçlü ülkenin olması. Baksana yukarıda da kuşatılıyor bak kaleler ya. Barış da yapmıyoruz hiçbiriyle. Benim nüfusum da yok. Bu durum bizi zorlar paşam. Bu durum bizi zorlar. Kaç kişi var burada saldıran? 1100 kişi var aga. 1100 kişi var. Hüsnü Falk'ı savunan 167 kişi kalmış. Yani bizim şu ordu nerede? Savunmaya gelen ordu çok uzakta abi. Çok uzakta, yetişemez. Hüsnü Falk'ı da kaybedeceğiz yani. Oğlum ben bir yere şey yapamıyorum ki. Elimde tutamıyorum ki. Anında, anında şey oluyor ya. Birine savaş açtığım anda anında başkası gelip bana savaş açıyor. Abi şu yakınlardakiler var ya, şunları bir toplayayım da şu Hüsnü Falk'ı vermemem lazım ya. 145 harcadım bak, 145. Ah gitti. Gitti. Hüsnü Falk gitti, yakala. Çavil'in birliğine yardım et. 1100 kişiye 1070 kişi abi, ne yapsam? Çıksam mı yoksa fight'a gireyim ya. Vallahi önemli, çok önemli bir savaş ama Hüsnü Falk'ı kaybettik. Geç kaldık ya. Hadi bakayım koçlarım. Sakin oluyoruz. Okçularımızı kullanıyoruz diyeceğim de bana verdiği abi benim ne kadar iyi okçularım var. Bana çer çöpleri vermiş ya o savaş başında. Şimdi piyade yaklaşsın. Şunları bir keselim. Yaklaşsın bir bizim ordu şuraya. Okçuları bir menzile sokayım da. Oklarınızı harcamayın şu adama ya.
Troops! Move! So move! Cavalry! Move!
Hadi abi, okçular ne kadar düşürürse kârdır. Kalkan şey yapıyorlar abi, daire yapıyorlar kalkanla da. O biraz sıkıntı.
Soldier! Move!
Soldier yavaş yavaş yaklaş.
Güzel. Üçer beşer, üçer beşer düşürüyoruz abi. Sabırla beklerim ben. Dağılacaklar, dağılacaklar. Sadece bekleyin de bizimkilerin okları bitti işte ya. Sıka sıka okumuz bitti. Aha. Bir açıldınız. Yanaşıyorlar, yanaşıyorlar. Dayan kalkan duvar, dayan. Kavaları bir gel. Gel şurayı bir dağıt. Oğlum ne ok yedim lan öyle. Dağıt şurayı, dağıt dağıt.
So kill them all!
Piyade dal o sırada.
Move charge! Move everyone! Charge!
Herkes bir çarşısın. Kaçanlar var düşmanda, kaçanlar. Abi aman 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 aman. Adamlar olduğum yerde doğdu lan. Herkes bir toparlansın bizden. Herkes bir toparlansın abi. Bir anda dağıldınız, şey oldunuz. Tamam, herkes toparlandı mı? Adamlar ne yapıyor şu anda?
Everyone charge!
Şimdi toplu bir dal. Şimdi toplu dal. Ne yapıyorsunuz lan? Mal mal dikilmeyin oğlum. Oğlum burada ne toplanmış lan bunlar? Süpür attı. Süpür orayı attılar süpür. Doğup doğup duruyorlar ya. Bizimkiler ta nereden doğup geliyor ya. Allah. <laughs> Ha, sonunda öldürdüler. Aa, bunlar kaçıyor mu bu Aseraylılar? Ya bizimkiler çok uzaktan doğup geliyor abi. Adamlar çok yakından doğduğu için onun avantajını kullandılar yani. Baksana toparlandılar bir anda. Ama savaşın başında çok iyi götürdüğümüz için alacağız gibi. Aldık aldık. Yine abi çok yoğun kayıplar verdiğimiz bir savaş oldu yani. Bunları tutsak alıyorum ya. Bunları affetmem. Abi buraya tokatladık. Neyse şurada 87 savunucu var sadece ya. Şurayı da geri alalım. <laughs> Baksana 930 kişiye 0 kişi diyorlar. Allah 1500 kişi geliyor oradan. Çık. Kaç. Yakalayacak mı peki? Hızı 1.9, hızımız 1.1. Abi dağıt orduyu. Dağıt çünkü tutsak düşemeyiz yani. Şu saatten sonra kaçın hepiniz, kaçın. Ya Vlandiyalılardan derthert bana nasıl savaş ilan ediyorsun abi? Bu oyun beni bir salama ya. Çok gelişmeyeyim diye şöyle bir ortama bıraktın beni ya. Abi defansif, herkese karşı defansif o zaman ya. Güneye karşı saldırgan bir tek. Gücümüz ne şu anda? 17.000. Ama düşmanların gücünü toplayınca onlar da 10, 21, 32.000 falan ediyor abi işte. O yüzden zor. Zor zor, çok zor bir savaşın içinde bulacağız. Varagos kalesini kuşatıyorlar. Aşağıdaki kalem kuşatılıyor, gidecek.
Neyse artık bir yolunu bulacağız. Bir çözümünü bulacağız ya. Barışabiliyor muyuz birileriyle? Asera ile barış diyor. Barış Asera ile barış ya. Barış neyse parası verelim de kurtulalım şunlardan. Aşağıda çünkü bizi darlayıp duracaklar. Abi Hüsnü Falk'ı geri alaydık da öyle barışaydık keşke. Neyse onlar isyan eder zaten. Abi o zaman yani Vlandiyalılar tehdit olmayabilir de şu iki yeri hemen düşürüp tamamen batıya odaklanmak istiyorum artık.